Merhabalar, hoş geldiniz. Bu haftaki konuğumuz Elif Dursun yine. Ee, kendisi beni arayarak hayatımızı dönüştürebileceğimiz üç büyük fırsattan bahsetti. Bunu sadece bir tahmin değil, nörobilim, e, psikoloji ve davranış bilimlerinin bize e, gösterdiği sonuçlar olduğunu anlattı. Öyle ki e, gerçek mutluluk, değişim ve zihinsel özgürlük aslında düşündüğümüzden çok daha yakın olduğunu belirtti. Ama insanlar bu üç büyük gerçeği öğrenmeden devam ederse hayatlarındaki döngüleri kıramayabileceklerinden ve bunu nasıl yapabileceklerinden, nasıl iyileşebileceklerinden bahsetti kendisi. Ee, hazırsanız başlayalım diyorum. Yine heyecanlı bir konuyla Elif Hocam'la devam edeceğiz. Hoş geldin Elif Hocam, nasılsın?
Hoş buldum, hoş buldum. Teşekkürler. Harikayım. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz Elif Hocam. Sizi gördük, daha iyi olduk. Ee, ben yine zaman kaybetmeden hemen direkt konuya girmek istiyorum. İlk sorum şu olacak. Ee, kaçıracağım ilk şey nedir? Ee, çünkü üç büyük sırdan bahsettiniz bize. Bana daha doğrusu. Gerçek mutluluğun bilimsel anahtarıyla başlayalım. İlk sırrımız bu. Gerçek mutluluk. Burada, e, bize bilimsel anahtarını anlatır mısınız buranın?
Evet. Evet.
Kilidi nasıl açacağız hocam?
<laughs> Aslında çok kolay. Ee, mutluluk üzerine yapılan e, tabii birçok araştırma yapılmış. Mutluluğun da yalnızca yüzde onunun dış koşullara bağlı olduğunu e, araştırmalar gösteriyor. Burada Harvard Üniversitesi'nin yaptığı bir araştırma var Meryem Hanım. Mutluluğun asıl kaynağının kişinin kendisiyle ve çevresiyle olan e, ilişkisinde olduğunu gösteriyor bize.
Ee, peki buradaki ana fikir nedir hocam?
Ya aslında ana fikir şu, dışarıda hani biz mutluluğu dışarıda arıyoruz ya, aslında mutluluk e, dışarıda aradığın şey e, aslında senin içinde saklı. Hani aslında çok basit. E, çünkü çoğumuz mutluluğun böyle bir, bir şeylerle bağlantılı bir koşulla e, bağlıyoruz aslında ama mesela bu koşullardan bir tanesi işte para, e, kariyer, işte sosyal statü, işte dışsal başarılarla geldiğini sanıyoruz ama e, ya da mesela para, işte daha çok kazanırsam eğer mutlu olurum.
Evet.
Ya da işte ilişki, işte hayalimdeki bir ilişkiye sahip olursam mutlu olurum. İşte bir ev, işte şu evim olursa eğer ben daha çok mutlu olurum gibi. Hani koşula, mutluluğu koşula e, bağlı, bağladığımız zaman burada bir sıkıntı var aslında. E, bilimsel açıdan baktığımızda da işte bilimsel araştırmalar bize şunu söylüyor. E, demin de dediğim, belirttiğim gibi e, mutluluğun yalnızca yüzde onu sadece dış koşullardan aslında etkileniyor. E, yüzde doksanı nerede?
E, yüzde doksanı da beynimizin içsel süreçlerinden e, meydana geliyor.
Evet.
Yani dış dünyada kazandıkların değil, aslında iç dünyada nasıl hissettiğin senin mutlu olmanı belirliyor.
Ee, peki hocam, e, neden hala çoğumuz mutluluğu yanlış yerde arıyoruz?
E, çünkü Meryem Hanım, e, toplum bize e, mutluluk satın alınabilir e, yanılgısını öğretiyor çünkü. Bunu nasıl öğretiyor? Sosyal medya ile öğretiyor, reklamlarla öğretiyor, işte kültürel normlarla, normlarla öğretiyor. Ya da işte sürekli dışsal faktörlere bizleri, insanları yönlendiriyorlar. İşte yeni bir araba, yeni bir ilişki, yeni bir iş vesaire gibi. Bunları elde ettiğinde mutlu olacağını zannediyor insan. Ama elde ettikten sonra da ne oluyor? Ben cevaplayayım hemen.
Evet.
Aynı boşluk hissi tekrar geri geliyor.
Geri.
Tekrar geri geliyor.
Evet. Peki gerçek mutluluk e, nedir?
Çok net.
Bize burayı anlatır mısınız lütfen?
Para, başarı veya işte statü değil. Aslında güçlü insan ilişkileri ve e, içsel huzurdur. E, aslında gerçek mutluluk şunlarla ilgilidir bana göre. Kendi değerini keşfetmek. Yani burada kendi değerini derken hani başkalarının değil, kendi doğrularına göre yaşamak.
Peki Elif Hocam, e, buradaki büyük yanılgı nedir sizce?
Ya aslında e, yani mutlu olacağım diyerek aslında hayatı erteliyoruz. Yani işte çoğu insan mutluluğu bir hedef olarak gördüğü için işte bu döngünün içinde ne yapıyor?
Evet.
Sıkışıp kalıyor. İşte mezun olunca mutlu olacağım, terfi alırsam mutlu olacağım, işte evlenirsem mutlu olacağım, işte para kazanırsam mutlu olacağım. Ama bunlar gerçekleştiğinde de mutluluk kalıcı olmuyor. Neden? Bir koşula bağlı çünkü. Sürekli e, yeni bir şeyler olmasını ne yapıyorsun? Bekliyorsunuz. Ama aslında mutluluğun e, yani içsel değil de böyle olunca hani sanki dışsal bir şeye bağlı olduğu yanılgısını devam ettiriyor.
Ee, Elif Hocam, oysa ki gerçek mutluluk e, bir yere varmak değil, içinde yaşadığın anı anlamlandırmaktır diye düşünüyorum.
Ya.
Bilme, e, bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Peki insanlar içlerinde saklı olan bu mutluluğu nasıl ortaya çıkaracaklar? Bunun için ne yapmaları gerekiyor siz? Bize bir öneri, taktik, <laughs> yöntem.
E, egzersiz ve öneriler bende biliyorsunuz. <laughs>
<laughs> Evet hocam.
Bunun için de tekrar e, kıymetli izleyicilerimize bir egzersiz e, önerebilirim. Bunu dikkate alsınlar, önem versinler ve hayatlarına aktarsınlar. Aksi halde e, e, tekrar böyle aynı kısır döngü içerisinde kalabilirler. Bu da çok hoş olmaz. Bunlardan bir tanesi teşekkür günlüğü Meryem Hanımcığım. Mesela e, bir gün yaşadık sabahtan akşama kadar ve o günün sonunda her akşam o gün için minnettar olduğunuz, böyle şükran duyduğunuz, şükür edebileceğiniz, hamd edebileceğiniz üç şeyi yazsınlar mutlaka. E, ve bunu da düşünürken hani gözlerini kapatsınlar, böyle küçük detaylar her ayrıntılarda saklıdır ya böyle.
Evet.
E, mesela atıyorum sevdiği, uzun zamandır görüşmediği biri vardır mesela, yıllardır görüşmemiştir. O kişi bir telefon aç, açmıştır, aramıştır. Onunla çok güzel bir beş dakika konuşmuştur. Eskiyi yad etmiştir. E, onu yazsınlar yani bu bile bir şükürdür aslında. Ya da e, o gün kasvetli bir hava yerine günlük güneşli kuş cıvıltılarıyla dolu bir hava vardır. Orada o hava o kişiye pozitif bir enerji vermiştir. Orada bir pozitif deneyim yaşamıştır. Ee, orada o farkı e, şey yapmak lazım. Hani fark etmek lazım. Bunları fark ettiğimizde de ne oluyor?
Nöroplastik.
Aslında farkında olmadan mutluluk seviyemiz artmaya başlıyor. Çünkü farkındalık çok önemli bir şey. İkinci olarak da e, mutluluk egzersizi tavsiye ediyorum kıymetli izleyicilerimize. Bunun için de gözlerini kapatsınlar. Hatta bu videoyu da e, izlerken yapabilirler. Üç kere e, derin nefes alsınlar. Ve e, şöyle düşünsünler içlerinden. Şu anda hayatımda beni mutlu eden ne var? Lütfen bunu düşünün. E, Stanford Üniversitesi'nden e, bir öğrencinin kısa bir e, hikayesini anlatmak istiyorum. Hani şu andaki konuya da bağlantılı olarak.
Evet.
E, orada işte bir tane öğrenci var ve her şeyden şikayet ediyor böyle, işte kendisi sürekli işte negatifte ya. Hani ondan şikayet ediyor, bundan şikayet ediyor, oturduğu yere kadar her şeyden şikayetçi olan bir öğrenci düşünün.
Evet.
E, hocası da ona işte e, bir küçük bir ders e, veriyor. Diyor ki işte sana diyor ödev veriyorum, işte her gün diyor bir tane diyor e, gün içerisinde memnun olacağım bir şey, bir teşekkür cümlesi yaz diyor. Hani şunun için teşekkür ederim, işte bu oldu, bunun için teşekkür ederim gibi gibi. E, ve öğrenci de e, altı haftanın sonunda e, gözlemliyorlar ki işte öğrencinin mutluluğu artmaya başlıyor ve hayatında e, e, daha anlamlı hale geldiğini fark ediyor.
Yani böyle bir şey de olmuş yani.
Evet. Yani çok ilginç bir şey değil mi aslında? Ee, çok basit ama çok büyük bir değişime e, sonuç gösteren bir şey bu. E, günde bir kere hayatında kendisi için olan bir teşekkürü yazması isteniliyor.
Evet.
altı hafta sonra hayatında değişiklikleri gözlemliyorsunuz.
Çok çok
E, bu gerçekten çok e, bambaşka bir e, yere götürebilir insanı.
bir gerçekten çok önemli.
Çok basit bir şey, çok zaman almayacak bir şey. Peki insanlığın e, kaçırdığı ikinci şey, yani hayatlarını değiştiren sırrın kendi hikayelerini yazmaları gerektirdiği e, ne konuşmuştuk sizinle.
Evet.
E, bunun bilimsel açıklaması nedir hocam?
Ee, bunu da şöyle açıklayabiliriz. Psikolog e, Dan McAdams'ın yaptığı çalışmalar var. E, o çalışmalarda da e, işte insanların e, hayatlarını anlamlandırmak için e, diyor ki işte belirli e, hikayelere ihtiyaç e, duyar. E, ve kendi hikayesini yazabilen kişiler de daha yüksek özgüvene ve mutluluk seviyelerine sahiptir der. Çok önemli.
E, peki hocam, buradaki kendi hikayesini yazmadaki ana fikir nedir?
Ee, aslında çok az ve öz şu şekilde açıklayabilirim. Eğer kendi hikayeni yazmazsan, şu anda bizi izleyen kıymetli izleyicimize direkt mesajdır bu. Kendi hikayeni yazmazsan başkalarının senin için yazdığı hayatı yaşarsın.
Evet.
Ee, yani hayatın bir hikaye gibi olduğunu düşünelim. Tabii ki buradaki asıl soru şu aslında. Bu hikayeyi gerçekten sen mi yazıyorsun yoksa başkalarının senin için yazdığı senaryoyu mu oynuyorsun? Lütfen düşünsünler.
Çok e, önemli bir soru hocam.
Ee, evet evet. Psikolog McAdams'ın e, araştırmalarına göre insanlar kendilerini anlamlandırmak için hikayelere ihtiyaç duyarlar. Evet, duyarlar. Ee, ve birincisi kendi hikayesini yazan kişiler daha özgüvenli ve tatmin olmuş hissediyorlar.
Evet.
Bu bu kadar önemli yani. Ama tam tersi kendi hikayesini yazmayanlar farkında bile olmadan başkalarının planladığı hayatı yaşamak zorunda kalırlar. Lütfen bunu unutmayın.
Evet hocam, bu çok önemli bir nokta. Ee, çok teşekkür ediyorum gerçekten açıklamalarınız için. Peki hemen ben şunu da sormak istiyorum burada. Ee, bu bizim hikayemiz mi yoksa bizlere öğretilmiş bir senaryo e, mu? Nasıl anlarız biz bunu peki?
Ee, çok ayrıntı bir soru Meryem Hanım. Gerçekten çok güzel bir soru. Ee, burada e, şöyle bir şey yapabiliriz. Kendilerine şu soruyu sorabilirler. Ee, bir kere ailenin istediği mesleği mi seçtin? Şu anda hangi mesleği yapıyorsun mesela? Hangi mesleği seçtin? Ailenin istediği bir mesleği mi seçtin? Yoksa toplumun beklediği gibi mi yaşıyorsun? Ee, yoksa başkalarının onayladığı kararları mı veriyorsun? Yani bunlar çok önemli. Eğer kendi hikayeni yazmazsan başkalarının hikayesinde yan karakter olmaya, figüran olmaya devam edersin. Bu kadar açık ve net.
Evet, işte kendi hayatımızın, kendi yaşamımızın kahramanı olmak istiyorsak ne yapacağız? Harekete geçeceğiz. Peki buradaki gerçek e, şu ki bir kişi hayatını değiştirmek istiyorsa önce hikayesini kendi yazmaya başlamalı dedik. Peki bununla ilgili e, aktarabileceğiniz pratik bilgi veya egzersiz var mıdır hocam?
Evet,
Bu da bence e, izleyicilerimiz için çok önemli bir durum olacağını düşünüyorum. Katkı.
evet, evet. Olmaz mı? Egzersizler ben de biliyorsunuz. <laughs>
<laughs> Evet.
Ee, birincisi e, hayat hikayesi çalışması yapabilirler burada. Ya bu konu için daha uygun.
Hmm,
Mesela bir kağıt kalem alacaklar. Hayatlarını üç bölüme ayıracaklar. İşte geçmiş, şimdi, gelecek. E, burada mesela işte geçmişe e, işte yazacaklar işte beni bugün olduğum kişi yapan olaylar nedir, nelerdir? Yani geçmiş için, geçmişte yaşanmış. Şimdiye gelsinler işte burada da desinler ki işte şu anda hangi hikayeyi yaşıyorum? Sonra e, üçüncü yazdığına gelsinler, gelecek konusuna gelsinler. Orada da yazsınlar işte e, hayatım bundan sonraki bölümü nasıl görünecek? Her bölüm içinde bir başlık belirlesinler. E, ve <clears throat> e, bunun dışında gözlerini kapatsınlar ve beş yıl sonraki e, ideal benliklerini bir hayal etsinler bakalım. Hani bu kişi nasıl yaşıyor? Hangi duyguları hissediyor? E, buradaki görselleştirme e, beynin yeni bir gerçeklik oluşturmasına da yardımcı oluyor aynı zamanda. E, buna da bir örnek hikaye vermek istiyorum izin verirseniz.
tabii ki.
E, mesela bir danışanım e, hayatı boyunca ailesinin onun için e, çizdiği bir yolda ilerlemişti. E, ama bir gün e, geliyor ve diyor ki no no no, bu hikaye benim hikayem değil diyerek kendi e, yolunu çizmeye karar veriyor.
Bugün e, sevdiği işi yapıyor ve her sabah da heyecanla güne başlıyor mesela. Çok güzel değil mi?
Süper bir şey. Ee, yani bir gün fark edip ve böyle bir değişime adım atabilmek bile çok önemli bir gelişme zaten.
Evet.
Ki e, bir adım attığımız zaman da gerisi kendiliğinden geliyor. Ee, peki Elif Hocam, kaçıracağımız üçüncü şeyin zihindeki en büyük engelden bahsettiniz. Ee, ve bunun bilimsel açıklamasını sizden bekliyoruz.
Ee, burada da e, yine e, bilimsel açıdan tabii ki dediğiniz gibi bakarsak bilinçaltı zaten hayatımızın yüzde doksan beşini yöneten bir kontrol merkezi aslında. Yani çocuklukta oluşan inançlarımız bilinçaltımızın en derin yapı taşlarını oluşturuyor. Bu yüzden değişim bilinçaltındaki e, bu inançları yeniden programlamakla e, başlıyor.
Peki e, şöyle söyleyeyim. Zihindeki en büyük engel kişilere ait olmayan inançlardır dediniz. Ve bunların çocukken öğrenilen bir durum olduğunu ve artık bu e, öğrenilmişliklerin kişiye hizmet etmeyen fikirler olduğunu söyle, söylüyorsunuz. E, peki buradaki ana fikir nedir? Detaylandırabilir misiniz bize burayı?
Yani çünkü yani şöyle hani zihnimizdeki en büyük engel eşittir sana ait olmayan inançlar. Ee, mesela bugün hayatta nerede durduğumuzu, nasıl düşündüğümüzü ve nasıl hissettiğimizi gerçekten e, biz mi belirliyoruz? Yoksa yıllar önce farkında bile olmadan zihnimize yüklenen bir programın sonucu mu yapıyoruz? Aslında gerçek şu ki bilinçaltın hayatımızın yüzde doksan beşini yönetiyor. Bu bir gerçek. Bugünkü almış olduğunuz kararlar, çocukken öğrendiğimiz inançların birer yansıması. Bu da gerçek. Ee, ama tabii ki şöyle de bir gerçek var. Bu inançların çoğu zaten size ait değil. E, çünkü çocukken zihnimiz aynı bir sünger gibi düşünün. O kadar emici, o kadar her şeyi kabul, çabuk kabul eder ki işte ailesinden, öğretmenlerinden ya da kolektif bilinçten, toplumdan duyduğun her şeyi, bütün sorgulamaları e, farkında olmadan kaydediyor o çocuk beyni. Farkında bile olmadan e, o kişinin gerçekliği haline geliyor bir süre sonra. Ve yıllar geçer, o kişi büyür.
Ama o eski inançlar hala o kişiyi yönetmeye devam eder. Mesela şunu diyebilir, işte hata yaparsam başarısız olurum. İşte insanlara güvenmemeliyim ya da ben değersizim ya da para kazanmak zordur gibi, hani paraya yüklenen inançlar, kişinin kendisine yüklediği inançlar ya da hayata ya da işte inançlara bağlı inançlar, hani dini anlamda. Hani bu, bu tür e, kök inançlar e, maalesef ki e, yerleşiyor, oturuyor kişi büyüyünce. Bunları değiştirmek de o kadar kolay değil.
Ee, peki Elif Hocam, e, bu inançlar doğru değilse asıl problem bu düşünceleri hiç e, sorgulamadan hayatını yönetmelerine izin vermek değil midir? E, bunlar doğru değilse ne yapacağız?
Yani aslında asıl problem Meryem Hanım bu düşünceleri hiç sorgulamadan hayatını yönelt, yönetmelerine izin vermen aslında. Yani bunlar e, aslında o kişinin gerçekliği değil, öğrenilmiş sınırlar. Ve gerçek değişim de e, yanlış kodları silmekle başlar aslında. E, bunun için de önce kişi kendine şu soruyu sorabilir. Beni en çok sınırlayan inanç nedir?
Evet.
E, bu inancı bana kim öğretti? İkincisi. Ve eğer bu inanca inanmasaydım hayatım nasıl olurdu? Şimdi zihindeki en büyük engel senin e, olduğunu sandığın ama aslında sana ait olmayan ne demiştik? İnançlar demiştik.
Evet.
E, ve bence artık e, bu programı izleyen e, kıymetli izleyicilerimizin de bence e, bu kalıpları değiştirme zamanı geldi diye düşünüyorum ben.
Size katılıyorum sonuna kadar Elif Hocam. Ee, peki evet, değiştirme zamanı geldi dedik. Ee, ve hatta geçiyor diyen izleyicilerimiz için pratik öneri veya egzersizler var mıdır? Ben hemen burayı e, sormadan geçmek istemiyorum.
Evet, e, aslında var. E, bunu şöyle yapabiliriz aslında. Mesela inanç sorgulama çalışması. Mesela o soruları sorup cevabını veriyoruz. Yani mesela işte örnek vermek gerekirse benim için en büyük engel nedir? Hani bunu sorduk. Onun cevabını bir tek biz biliyoruz değil mi? Onun cevabını da yazalım hemen altına.
Evet.
İkinci olarak izleyicilerimiz de not alsınlar. Bu engelin ardındaki inanç ne? Bunu da cevabını versinler. E, aceleleri yok, zamanları bol. Üçüncü olarak da bu inanç gerçekten doğru mu?
E, mesela bir örnek vereyim, kısa bir örnek. Mesela kişi düşünebilir mesela işte başarılı olamam çünkü yeterince zeki değilim. Mesela bu bir inanç. Bunu bir sorgulayın bakalım. Hani bu kimin söylediği bir şey? Mutlaka bir çağrışım olur aslında. Bu kimin söylediği bir e, kök inanç ve gerçekten doğru mu diye bunu düşünebilirler. E, ikinci olarak da bir afirmasyon tekniği gösterebilirim. E, mesela o eski inancı değiştirmek için yeni bir cümle oluşturmak gerekiyor. Hani demiştik ya işte e, başarılı olamam çünkü yeterince zeki değilim gibi. Onun yerine işte o eski işte yeterince zekiyim ve başarılı olabilirim gibi.
Evet,
Mesela bu cümleyi her sabah on kere tekrar edebilirler. Ee, ve bir kısa bir hikaye de eklemek istiyorum. Ee, bir dostum, tanıdığım, e, mesela par- parayla ilgili negatif kök inançları vardı ve parayı hak etmiyorum. Hani bilinçaltında bu kayıt var ve bununla da e, yıllarca böyle mücadele etti. Ona bu inancı e, nereden hani öğrendiğini sordum. En çok hani bu nereden duydun diye. E, orada da şunu fark etti işte ailesi ona sık sık işte işte çok para bizi bozar. İşte para bizi bozar hani yani böyle bir kök inancı hatırladı e, çalışmamız esnasında. E, ve bu inanç değiştiğinde de e, hayatında da otomatikman ne oldu? Daha fazla bolluk ve bereketi çekmeye başladı tabii ki.
çok güzel. Elif Hocam, ben burada şu çıkarımda bulunuyorum. Hayatta e, gerçek mutluluk kişilerin kendi hikayesini yazma cesareti ve zihinlerindeki engelleri aşma becerisini kişinin kendi elinde olmalı. Bu üç büyük sırrın bilimsel olarak kanıtlanmış bir gerçek olduğunu anlattınız bize bu e, yayınımızda. Çok çok teşekkür ediyorum size.
E, rica ederim. E, tabii ki Meryem Hanımcığım biz bunları konuşuyoruz ama hani e, bunları uygulamaya geçirmeden de e, kıymetli izleyicilerimiz e, hayatlarında bir şeyin değişmesini tabii ki kimse beklemesin. Hani e, diyorum ya en büyük yatırım insanın kendine yapmış olduğu yatırım. İlk önce ayağa kalkıp e, harekete geçmemiz şart. Hani kader çabaya aşıktır. Ya e, o yüzden yani fazla vakit kaybetmeden e, gerçekten izleyicilerimizin, bizi izleyen tüm dostlarımızın e, harekete geçmelerini rica ediyorum onlardan. Kendileri için, kendi iyilikleri için.
Evet, artık hareket zamanı diyorsunuz. Daha fazla geç kalmadan kendi yaşamlarına.
Kesinlikle.
Aslında geç diye bir şey mi var mı yok mu? Bunu da bir başka programda sizinle konuşmak isterim. Ee, ve ben en son şunları eklemek istiyorum. Eğer bu sırları uygulamaya hazırsanız yorumlara yazın lütfen, hayatımı dönüştürmeye başlıyorum diye. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı aklınızda tutun. Çünkü bir sonraki videoda bu sırların nasıl daha e, derinleştirebileceğimizi e, ve yöntemlerini yine konuşacağız Elif Hocam'la. Bu yolculuğu siz değerli izleyicilerimizin, hepimizin yolculuğu e, aynı zamanda yine e, ve biz bu yolculukta sizlerin yanındayız. Sağlıcakla, esen kalın diyorum. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.